Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve Welcome to Cambodia Auto ailesine hoş geldiniz. Bugün 2026 Toyota Hilux modelinin detaylı incelemesini sizlerle paylaşıyorum. Yeni Hilux hem sağlamlık hem konfor hem de ileri teknoloji açısından önceki nesillerden çok daha gelişmiş bir yapıyla geliyor. Toyota'nın efsanevi dayanıklılık anlayışı bu modelde modern sürüş dinamikleriyle birleşiyor. Aracın dış tasarımında daha keskin çizgiler, daha büyük bir ön ızgara ve aerodinamik olarak optimize edilmiş hatlar bulunuyor. Bu tasarım hem agresif bir duruş sağlıyor, hem de yüksek hızlarda daha dengeli bir hava akışı sunuyor. LED far grubu daha geniş bir aydınlatma alanı sunarak gece sürüşlerini daha güvenli hale getiriyor. Arka bölümde güçlendirilmiş tampon ve modernize edilmiş stop lambaları araca hem şık hem de sağlam bir görünüm kazandırıyor. İç mekana geçildiğinde 2026 Hilux tamamen yenilenmiş bir kabin düzeni sunuyor. Daha geniş oturma alanı, ergonomik koltuk yapısı ve yüksek kaliteli malzemeler uzun yolculuklarda bile konforu artırıyor. Merkez konsola yerleştirilen büyük dokunmatik multimedya ekranı hem Apple CarPlay hem de Android Auto ile uyumlu çalışıyor. Gelişmiş ses sistemi, kablosuz bağlantılar ve yeni nesil navigasyon yazılımı kullanıcı deneyimini daha da güçlendiriyor. Kabin içindeki yeni yalıtım teknolojisi dışarıdan gelen sesi azaltarak sürüş sırasında daha sessiz bir ortam sağlıyor. Çift bölgeli otomatik klima, geniş depolama alanları ve pratik yerleşim unsurları kabin içinde hem rahatlık hem işlevsellik sunuyor. Performans tarafında ise 2026 Toyota Hilux güçlendirilmiş motor seçenekleriyle öne çıkıyor. Yeni dizel motor daha yüksek tork üretirken yakıt tüketimini azaltmak için optimize edildi. Ayrıca hibrit destekli bir versiyonun belirli pazarlarda sunulması planlanıyor. Bu hibrit yapı hem çevre dostu bir kullanım sağlıyor hem de düşük devirlerde ekstra güç üreterek daha akıcı bir sürüş hissi veriyor. Araçta kullanılan gelişmiş süspansiyon sistemi bozuk zeminlerde bile